Eyifer Tarot YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Arkadaşlar 2022 yılı Burç Tarot yorum videoları ile karşınızdayım ve şimdi Boğa burcundayız. Evet, biraz farklı çekiyorum normal aylık burçlardan arkadaşlar. Nasıl olsa her ay çekiyoruz. Burada biraz daha genele bakmak istedim. Yol açılımını yapıyoruz. Şöyle 12 kart seçeceğiz ve ona göre yorum yapacağız arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, hayatınızda birisi varsa evlilik kararı alabileceğiniz bir yıl diyor 2022 için astrologlar. Kariyer, işle ilgili yer değişikliği olabilir uyarısı veriyor. Evli olanlar içinse bebek haberi gelebilir. Sağlığınızla ilgili özellikle vitamin, mineral gibi destekleri almanız önemli ve kıymetli arkadaşlar. Kronik rahatsızlığınız varsa mutlaka kontrollerinizi yaptırın diyor gökyüzündeki yıldızlar, enerjiler diyelim. 2, 4, 6. Evet. Diğer 6 kartımızı da seçelim. Ve 6. Evet, Işık Kahini Tarot destemizden de 12 kart seçeceğiz. Ve 12. Hemen kartlarımızı açmaya başlayalım. Oho, süper. Romantizm kapısıyla açıyoruz yılı. Ne güzel. Zaten şuraya bakar mısınız? Kalp tutan erkek. Zaten hemen evlilik haberiyle açmıştık. Çok güzel. <coughs> Muhteşem yani. Ne kadar aslında birbiriyle uyumlu çıktı kartlar. Şimdi evet, romantizm kapısıyla açtık. Romantizm kapısıyla birlikte özellikle hayatında hiç kimse olmayan sevgili boğalar, hayatınıza yeni yılın hemen başında yeni bir kişi girebilir. Eğer ki ilişkisi olanlar varsa var olan ilişkide daha fazla böyle beklentilerinizle ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hatta etrafınızda yankı uyandıracak gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sürpriz bir evlilik kararı alabilirsiniz. Bakın burada bir imparatoriçe var. İmparatoriçe ile beraber gördüğünüz gibi bolluk, bereketin simgesi. Ayrıca imparatoriçe evliliği de anlatan bir karttır diğer bir anlamı arkadaşlar. Eğer ki ilişkisi olmayan, küs olan arkadaşlarımız varsa bir barışma, eski sevgiliden bir haber almayı anlatır yılın ilk başında. Kalp tutan erkek. Evet, zaten bu kartların çok fazla açıklamaya gerek yok. Gördüğünüz gibi tamamen kalbiyle, sevgisiyle, aşkıyla size gelen birisi var ve kupa onlusuyla beraber bu kişi arkadaşlar sizinle bir yuva kurma amacında, bir evlilik yapma amacında. Dediğim gibi küs olan arkadaşlarıma yine kupa onlusu barışmayı haber veren bir karttır. Şimdi 32 ile ruh kapısı. Özellikle arkadaşlar tüm yeni başlangıçların doğduğu engin bir enerji alemine doğru sanki adım atmak üzeresiniz. Spiritüel dünyayla olan bağınızın derinleşme evresi olarak gözüküyor 2022. Kendi içinize dönebilir, ruhsal bir yolculuğa çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bir kısmınız için özellikle sezgilerinizin artacağı, hatta şifa uygulamasında daha da güçleneceğiniz bir dönem diyor 2022 yılı için. Tılsımasıyla beraber bu gelişmeleri endişe ve korkuya kapılmadan kabul etmeniz sizin için büyük bir şans olduğunu söylüyor. Gerçekten güzel bir şanstır.
Ve bu konuda spiritüel anlamda sağlam adımlarla ilerleyeceğiniz bir dönem gözüküyor 2022'nin özellikle Mart ayı ve sonrası için. Bir kısmınız için arkadaşlar maddi konularda finansal sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Evet, harcamalar konusunda eğer dikkatsiz davrandıysanız, biraz açıldıysanız her şey yoluna girecek ama lütfen biraz daha dikkatli olun. Hele ki bu açılma veya maddi sıkıntıların sebebi bir ortak iş yapmaktan kaynaklıysa, bakın ortak bir iş yapmayı düşünüyorsanız özellikle 2022 Nisan ayı sizin için uygun bir zaman değil. Biraz daha beklemeniz önemli ve kıymetli enerjilerin, dengelerin değişmesi için. Evet, boğaz çakramızla ilgili sıkıntı olabilir. Özellikle boğaz çakrasında sıkıntı yaşadığımızda kendimizi ifade etmekte sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Fikirlerimizi karşı tarafa aktarmakta sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Bu da karşımızdaki kişilerde güvensizlik yaratabilir. Sanki kararsız bir insanmışız gibi izlenim verebilir sevgili arkadaşlar. <coughs> Burada bir şeyleri çok hızlı yapmak, bir şeylerin çok hızlı ilerlemesiyle ilgili yılın ikinci yarısında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ne olur biraz frene basın, biraz nefes alın. Bakın eğer çok hızlı ilerleyen bir durum olursa dediğim gibi bazı konularda detayları görmeden sıkıntılı bir duruma düşebilirsiniz. Yine bazı boğa burcundaki arkadaşlarımız senenin başında zaten birçoğu için evlilik çıkmıştı. Bir kısmınız içinse şöyle baktığımızda Temmuz aylarına doğru gerçekten ruh eşleriyle karşılaşacakları, ruh eşleriyle birlikte olacakları, bütünleşecekleri bir zamana geliyorlar. Asa dörtlüsüyle çok güzel bir zaman olduğunu, güzel vakit geçireceklerini, birbirlerini tamamladıklarını ki normal klasik tarot destesinde asa dörtlüsü bize düğünü anlatır. Bir sanki böyle bir düğün töreni resmedilmiştir orada. Hatta düğün kartı deriz. Evet, ilişkiye dair, aşka dair güzel sözlerin, güzel haberlerin duyulacağı, hatta ileriye dönük ciddi adımların atılacağı bir zaman dilimi. Spiritüel konularla ilgili çok güzel gelişmeler olacak demiştik. Senenin sonunda yine bunlar önem ve kıymetli olacak sizin için, önem kazanacak.
Bu konulardan biraz daha içe dönmeniz. Çünkü sene ortalarında biraz daha hayatın, dünyevi işlerin içinde bocalayıp yorulacağınız bir döneme işaret ediyor. Ama özellikle asa beşlisiyle içinizden çıkılmaz durumlar, kendi kafanızda duygu ve düşüncelerinizle bir kargaşa yaşayabilirsiniz. <coughs> Kendi kendinize kavga yapabilirsiniz bu konuda. Bunun içinden çıkmanın en iyi yolunun dinlenme, meditasyon olduğunu söylüyor kartlarımız. Asa onlusu burada arkadaşlar. Özellikle işle ilgili zorlu bir süreç yaşayabilirsiniz. Sene sonuna doğru sorumluluklarınızın altında ezilme, çok fazla angarya işin üzerine yüklendiğinizi hissedebilirsiniz veya büyük bir borcun altına girmiş bununla ilgili sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama burada sabırlı olmanız gerektiğini söylüyor kartlarım. Eğer ki ayrıca bu kartın verdiği bir diğer anlamsa burada savaşarak bir şeyleri değiştiremeyeceğinizi düşünüyorsanız oradan uzaklaşmak belki de sizin zaferiniz olacaktır diyor kartlarımız. Burada bir yine kupa altılısı çıktı. Eski sevgiliden hala hazırda haber alamayan Boğa burcundaki arkadaşlarımız varsa 2022 sonunda evet bu haberi alacaklar. Hatta bu kişiyle öyle bir şey ki aralarında sanki ruh bağlantısı, ruh eşi bağlantısı olduğunun farkına varacaklar diyebilirim sevgili boğalar. Evet sevgili boğalar, 2022 genel yorumunuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.